Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Yusuf ve bugün sizlerle beraber Brawl Stars oynuyoruz. Ne yapacağız? Bugün büyücü bayrağını kazanacağız. Son bir maç kaldı zaten. İkisini kazanalım, bitiyor. Bunu kazanınca zaten bitecek. Bir tur iki tur oluyor ya. Ben mallık yaptım ama bazı yazacaktım. Bazı yazacaktım. Şöyle hangisini seçsek da. Colt diyelim. Colt nerede, seçmiş misiniz? Seçmemiş Colt. Mallar. Şimdi sesini kısalım ben. Mal, ben onun için aldım. Bunun için aldım. Arkadaşlar şimdi Büyücü bayrağını alabilirim. Evet, şimdi arkadaşlar bu son maçımız. Arkadaşlar ben de koltuğun kostümü var ama ben bunu beğeniyorum. Haydut Colt var. Ya mallar çok kostüm zaten biliyorsunuz. Ananı. Al botçu oynuyoruz. Arkadaşlar size söylüyorum, yarın gece. Cadılar Bayramı zehri geliyor. Zehri yazdım şimdi. Bok gibi inşallah. <laughs> Evet. Yarın gece 1'de. Oğlum telefona bir şey yapışmış onu ki. Münazimi at bot Kadir. Ha bu arada yanımda bot Kadir var. Evde olarak değil, yanımda. Montaj Stars yazıyor. Onun kanalına da abone olun. Her zaman onunla oynadığımı söylüyorum. O göt de söylüyor. Bak bu iki bayrağını alacağız. Biz %100 bugün BC bayrağını alacağız. Büyücü bayrağı size söz vereyim şimdi. Büyücü bayrağın, cadılar bayrağı. Arkadaşlar yarın günlerden ne o cuma günü gelecek. FNAF videolar da gelir. FNAF komik animasyon falan. Helois YTB miydi? Nasıl okunuyordu da? Helois YTB galiba. Helois YTB'ye bakın. Arkadaşlar FNAF komik Türkçe dublaj Helois YTB yazın çıkıyor, çok komik. Onu ben de çektim.
Lan mal mı? Mal Dynamike. Tanımıyorum arkadaşlar bunu. Çifte bu salak Kadir'le beraber olmak için takım aradım. Normalde ben tek başıma kazanacaktım. Ve ikinci golümüzü de biz atarız. Yani inşallah. Biz değil de bizim takım atar. İnşallah. Ve videomuza devam edelim. Tabii ki de biz atacağız. Ve büyücü Byron'ı alıyoruz. Bat! O o oy. Nasıl arkadaşlar? Amına koyayım ya. Alamıyoruz da.
I like trees.
Tuzun maç. Nım yetmiyor. Buçuk. Ya arkadaşlar normalde kasmıyor. Tamam.
I bring you the gift of darkness. I am a creature of the night. I am a creature of the night.
Videoda hiç konuşma. Şimdi ben başka haritayı mı açtım? Ya arkadaşlar, benim bildiğim 30 maç kazanınca hemen veriyorlar sandım. Savaş çözelim şu salağa. Atmak olmaz. Bitti giri giri. Aman gitti ya. Arkadaşlar, işler değişti. Adını getireyim. Brawl almayacağız. Şimdi Brawl. Alamıyoruz. Şöyle quick shot. Hit them. Lex Prazi Teachman. Samini up me, Samini up. Freak shots. Freak top. Amana top bende sandım. Lan! Şekil olsun diye yapacaktım. Tamam. Lan Griff, sen oradan nasıl kurtuldun? Adama bak, adam nasıl kaçtı lan Frank'in ultisinden. Kaç dakika oldu lan? Arkadaşlar, artık sıkıldık. Videomuzun sonuna gelelim. Çünkü akşama yer kalmaz. Baya bu akşam atacağım. Söz veriyorum, dakikamı bitirmiyorum. Bu akşam atıyorum. Bu akşam atacağız. Neden? Gece. Geceler güzeldir. Sabredemiyorum arkadaşlar. O içeceği içip zehirlenmeye hazırım. Oy, ben olmasam yani atmıştı golü diyor. Kalenin önü, kalenin önü.
Lan lan amına koydum. Dım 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 dım. Ya siktir bari. Kurtlara yollama. Selam bab. Amına bab. Bab. Amına. Bul senin pusacağın çalıyı sikeyim, tamam. Biz gol yedik, Frank hala daha yeni çıkıyor. Enzeli senin amına. Funky Night Phoenix. Funky. Benim bütün sinirimi boşa çıkardınız amına koyayım. Ya kasıyor kasıyor şey. Video çekiyor mu ya? Şimdi bu karakter çıkacak %100 eminim. Çalılar kart Kadir. Kadir. Kadir babam. Kadir baba. <laughs> Dramik'te karakter tasarlamış. Kadir baba yazmış. Kadir baba yazmış. Biz kadife diyoruz Mehmet. Arkadaşlar belki zehir videomuz ona gelebilir. Güzel zehirler yapar. O içer gerizekalı. O ne bak bulursa içer, tövbe. Dalga geçiyorum dalga. Severim oğlum onu. Ya siktir. Onu ne kadar mutlu edebilsek ederiz. O yüzden küçük arkadaşlar. 3. sınıfa gidiyor lan çocuk. Arkadaşlar aboneler yapın. Bak arkadaşlık isteğimi göstereceğim diyorum. Sizle beraber video çekeceğim diyorum. Az anlayın kardeş. Oğlum sen beni mi manyak ediyorsun? Ha, abi kusura bakma abi. Hadi Frank baba. Bizim babamız Cadir. Cadir. <laughs> Cadir baba. <laughs> Videomuz şurayı kazanırsak sonlanacak. Ne zaman kazanırsak o zaman videomuz sonlanacak. Yani şimdi sonlanacak. Yani şimdi sonlanmıyormuş. Ben öyle bir şey demedim. Sil amına koyayım. Sil sil sil. Arkadaşlar akşam görüşürüz diyorum. İyi beyinler. İyi saatler. Görüşürüz. Hoşçakalın. 29 Cumhuriyet Bayramınız kutlu olsun. Görüşürüz.